Eyvah. Telefon nerede?
Kimse yok galiba.
Öyleyse çilingir arkadaş kapıyı açsın.
Nerede telefon? Telefon nerede?
Burada bir kız var.
Korkmayın.
Korkmuyorum.
Yalnız mısınız? Evde kimse yok mu?
Kimse yok.
Bu bey icra memuru, bu bey de davacı avukatı.
Neden burada olduğumuzu biliyor musunuz?
Biliyorum. Haciz için.
Hı hı. Birazdan eşyaları boşaltacağız. Kapının kilidini de değiştireceğiz. Eşyalarınız bir depoya kaldırılacak. İstiyorsanız oradan alabilirsiniz. Bir de anne babanıza haber verin.
Artık gerek kalmadı.
Hamallara haber vereyim. Hadi arkadaşlar.
Buzdolabı zaten ev sahibine ait. Yalnız hiç değilse birkaç parça eşyayı bıraksanız olmaz mı?
Dediğim gibi eşyaların hepsi Yeddemin deposuna kaldırılacak. İstediğiniz zaman oradan alırsınız.
İçeride ablamın çeyizi var. Onu bıraksanız olur mu? Kim bilir orada neler gelir başına. O ablamın çeyizini almayın lütfen.
Tamam. Ne kalacaksa bir kenara ayır.
Anne.
Çocuklar.
Biz de eve gidiyorduk, gelsene.
Ha, olur.
Nasılsın Şükran abla?
E işte. Siz neler aldınız böyle?
Evde gösteririm, bayılacaksın. Sen birine mi bakınıyordun?
Ben mi? Yok canım. Bir ses duydum gibi geldi de. Tülay nasılmış?
Siz görüşmediniz mi bugün?
Bugün işe gelmedi. Sen arasaydın Neval.
Aradım. Bir şeyler söyleyecekti ama sesi bir tuhaf geliyordu, konuşamadı. Gülüyor muydu, ağlıyor muydu belli değil. Aklından kim bilir neler geçiyor. Sağlığı bozulacak diye korkuyorum.
O kadar kötü müydü?
Anne bak Yusuf bana ne aldı. Nişan yüzüğü niyetine. Bir şey söylemeyecek misin?
Ev niye karanlık öyle?
Şerife de dışarıda oturuyor.
Şerife?
Nerede kaldınız ya? Dondum burada.
Ne oldu kızım?
Al, burada yazıyor.
Tahliye tutanağı. Davacı avukatı ve icra memuru nezaretinde boşalttığımız bu eve ait eşyalar yapılan işlem hakkında bilgi almak için Beykoz 12. İcra Müdürlüğü'ne müracaat etmeniz.
Kilidi değiştirdiler anne.
Değiştirdiler mi? Sen niye aramadın beni? Niye haber vermedin?
Anne dur, sakin ol.
Şükran abla dur.
Bir şey fark etmezdi ki. Evde kimse olmasa da gireceklerdi. Adamlar çilingirle gelmişler.
Bahçe kapısı. Bahçe kapısı.
Anne. Hadi gidelim artık. Neyi bekledin bugüne kadar? Kimi bekledin?
Söndürme. Bırak açık kalsın. Biz hep içindeymişiz gibi. Aydınlık.
Hadi bizim eve gidelim Şükran abla.
Yusuf, doğru olmaz. Sırf Neval'i alacaksın diye. Ayıp.
Sen benim kayınvalidemden önce kaç yıllık Şükran ablamsın. Hadi gidelim. Neval, hadi bavullar. Hadi. Hoş geldiniz. Her şey usulünce oluyor. Bak çeyizlerin de geldi.
Evet.
Bir kız aldım, kocaman bir ailem oldu.
Dur, daha tam anlamıyla gelmiş sayılmam.
Bir odadan öbürüne gelin gidecek Neval abla.
Ben işe gideyim. Siz de yerleşin.
Ben uğurlayayım seni.
Yusuf.
Efendim?
Sağ ol.
Lafı bile olmaz.
Ama yalnızca birkaç gün için, tamam mı? Sonra başımızın çaresine bakarız.
Tamam.
Kolay gelsin.